Hepinize merhaba kardeşlerim. Kanalıma ve kanalımın yeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hades' death left us with more questions than answers.
Umarım keyifleriniz yerinizde ve gününüz güzel geçiyordur.
But all that mattered was that he was gone. It was the start of a new chapter for all of us.
Advanced Warfare maceraları Hades'in ölümünden sonra 7. bölüme kaldığı yerden devam ediyor.
At last, time ran out for Joseph Chikadze, better known as Hades, leader of the KVA and the mastermind behind the devastating attacks 4 years ago.
Böyle videoların devamı için önden söylersem ve destek için beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkürler diyorum ve hemen susuyorum efendim. Kanalıma hoş geldiniz.
We recently spoke with Jonathan Irons, founder and CEO of Atlas International, the private military corporation responsible for hunting down and killing Hades. Congratulations, you've achieved what no government was able to.
Thank you, Wendy, but the real heroes of the day are the men and women of Atlas. I couldn't be prouder of what they accomplished out there this week.
There are rumors that the UN will offer you a seat on the Security Council. Can a life in politics be far?
Bu arada ara sahnede hafif böyle takılmalar var.
Well, I like to get things done, so no.
Kayıttan önce de denedim arkadaşlar. Tamamıyla ara sahneyle alakalı. Yani oyunun kendisiyle alakalı bir şey.
But look at what we've done in New Baghdad.
Bu ara sahnedeki hafif takılmalar.
40 years ago, we pulled out of Iraq with that place in ruins and our tail between our legs.
Bu arada oyunu 60 FPS sabitledim. Çünkü neden?
And now, it's a testament to what happens when you put efficiency before bureaucracy.
Abi şöyle, FPS sınırsız yapınca konsol portu olduğu için oyun problem çıkartıyor.
The last 4 years have been huge for you.
Bundan sonra 60 FPS oynayacağım, bitireceğim abi seriyi.
In the wake of the KVA attacks, Atlas has become the world's biggest corporation, and you now preside over the world's largest standing military. So what's next for Jonathan Irons?
How's it feel to be the hero of the world?
Hadi bakalım.
Nowhere to go yet.
9 Kasım 2059 tarihindeyiz.
Mitchell, I need to see you right now.
Yeni Bağdat'tayız. Irak'tayız abi.
Hello?
Yenilenmiş.
What is it?
Gerçekten de bölümün ismiyle orantılı bir Ütopya.
Meet me in maintenance room 6A. Anyone else?
Ütopya bölümün ismi efendim.
All right, we're moving.
Tam bir Ütopya Irak'tayız abi.
Let's find out what the hell she wants.
Bağdat'ı almış Atlas. Yeni Bağdat diyerek bambaşka bir yere döndürmüş. Umarım sizin de keyfiniz yerinizdedir. Neden 60 FPS'e sabitledin Eral derseniz. Arkadaşlar ben bu videoyu ikinci kez kayda giriyorum. İlkinde FPS sınırsız yaptım.
Hard to believe this is Baghdad.
Ara sahnelerde, özellikle oyunun sonundaki ara sahnelerde akıcılık ölüyor.
2 years ago, you couldn't step outside without being shot.
Yine o
Now it's fucking thriving.
bizi kurtardıkları kısımdaki gibi arkadaşlar direkt takılıyor oyun. Yani direkt, yani dümdüz takılıyor oyun. Ara sahnede takılıyor. Oyun içinde akıcılık var. Ya bu tamamıyla oyunun konsol portuyla alakalı.
Hacking team took down another KVA site yesterday.
Başka oyunlarda da denedim. Çünkü başka oyunlarda aynı sorun yaşanmıyor.
The whole network's unraveling.
GTA 3'te de denemiştim zaten.
Hades is the world, my friend, is running out of bad guys.
Bu bilgisayarda GTA 3'ten sonra kayıt aldığım ikinci seri bu. Onun dışında işte tek atımlıkta Delivery at All Cost'u falan da oynamıştım kanalda.
You might be looking at another return.
Videoları var, bakabilirsiniz. Onların hiçbirinde olmayan sorun nedense Advanced Warfare'de oluyor. Muhtemelen işte oyunun 2014 yılında çıkmış olması ve hem 11 yıllık olması hem de istemsizce abi konsoldan port olduğu için bu oyunun muhtemelen onunla alakalı bir sorun yapmasından ötürü böyle.
This is it.
O yüzden de yani uzun lafın kısası ben oyunu 60 FPS akıcı sabit oynayacağım. Valla çatışma sekanslarında da
Did you tell anyone you were coming?
No.
FPS anlık 60'tan düşer gibi hissettirirse hiçbir şey de yapamayacağım, ona yapacak hiçbir şey yok
Scrambler will only buy us a few minutes. Came to my hut. I have to show you something.
What the hell's going on?
yani.
Just watch this.
Tekrardan kusura bakmayın diyeyim.
That's Irons with the technologist you
The guy we pulled from the river.
He never made it back to Nigeria.
The KVA are planning an attack. They told me everything.
What kind of attack?
Power plants all over the world. They wanted me to compromise the security systems.
Where are they planning on hitting?
Seattle, Paris, Tokyo. Thousands will die. We have to tell someone.
No. We have to tell everyone. It's okay, it's all right. I'm gonna take care of this right now.
Fuck me.
He knew it. He knew and he let it happen. All those people dead and he fucking profited from it.
Where did you get this?
Hades. His last act before he died was giving us this.
How do you know it's not fake?
It was coded and encrypted in our own algorithm. It's from Atlas. No one has seen this but us. We need to get out of here. Now! We saw it. We saw everything.
You saw what?
You knew about the attacks. All those innocent people.
You saw a forged recording from a terrorist.
You're insane! You're a monster!
I'm disappointed in you. You could have had everything. Hold them here till the reporters leave. Gideon.
Yes, sir.
Gideon! You know what you saw.
He said it was a fake.
He's made his decision.
Just stay where you are.
Listen, we've hacked into your exosystem. I need you to trust me. In 3 seconds, the fire suppression system will be activated. Get ready to run. Go, now!
Her şeyi ikinci kez tekrar yaptığım için bu arada speedrun tadında olacak. Her şeyi gerçekten ikinci kez oynamak oyunu tam bir speedrun tadında yaşattıracak bana ama yapacak bir şey yok.
We need to get out of here. Now.
Şimdi Atlas'ın abi karargahı, ana karargahı
Toward the elevator.
Who are you?
Bağdat'tan kaçma zamanı.
Fire doors in the basement are down. We can't intercept the fugitives.
Just keep moving.
We need these doors up now, damn it!
Get in!
Hold on. Start climbing and get to the roof.
We'll have to use our mag grips.
They're gonna activate a drone swarm. You only have a few seconds once you're on the roof.
We'll be trapped up there.
Trust me.
Swarm! Run! We've got to get away from this swarm! Over here!
I'm overriding the gates. Get across the roof and jump the rail at the opening.
Şu yorulmak dünyanın en iğrenç şeyi bu arada. Bu arada bir önceki bölüme göre sesi bir tık daha azalttım. Ama eskisine döndürmedim, onu da söyleyeyim. Bakalım bu bölümde bazı yerlerde oyunun sesi benim sesimi bastıracak mı? Burada da bu arada en hızlı yüzebileceğimiz şekilde yüzüyoruz. Onu da söyleyeyim. Yavaş yüzmüyorum yani.
Move.
Ya karakterin max'ı bu, anlatabiliyor muyum? Top speed'i bu. Bizim Mitchell'ın yapacak bir şey yok o yüzden. Şimdi Bağdat'tan kaçacağımız upuzun bu arada çatışmalı bir görev. Ama biliyorsunuz zaten. Editle ben size güzel izlenebilir hale getiriyorum. Umarım da işte anlık sorun yaşamayız diyeyim direkt videoda. Artık sorunla yaşarsak arkadaşlar. Bu seri beni deli etti artık. Yaşayacaksak da yaşayalım yani. Ne yaşayacaksak da yaşayalım. Artık bu seri gelsin ve bitsin.
So what now?
Need to get through Old Town. Head toward the docks.
Evet, yarısına geldik daha oyunun ve sıkılmaya başladım.
Want to lock down the entire city.
Şu teknik sorunlardan sıkılma. Yoksa oyunun hikayesi falan güzel.
That's why you need to move fast.
Teknik sorunlardan sıkılmaya başladım. Şimdi direkt dümdüz çatışma hocam. Hadi bakalım. Şimdi asıl değişik kaçış kısmına geldik.
Get on that grapple attachment.
Ve bu kanca harbiden lazım olacak bize, birazdan görürsünüz.
Head down the canal towards the commercial center.
We've got drones in pursuit! Dive under those boats!
Bu aracın da iki fonksiyonu var. Boşlukta dalıyorsunuz abi. Sol mouse'un sol tıkıyla da gaz veriyorsunuz.
Go faster!
Birazdan füze saldırısı yemeye başlayacağız. Sürekli böyle boşluğa basıp dibe çökmemiz gerekecek. Araların önemli kısımlarını editlerim. Sadece şu rampadan uçtuğum yere kadar size göstereyim. Sonra buradan devam edeceğiz abi. Hatta bir füze uyarısı da göstereyim. Hani nasıl görüyoruz, ne yaşıyoruz bu görevde.
Missile lock!
Böyle bir şey yaşıyorsunuz. Bunu gördüğünüz anda abi suya dalıyorsunuz. Ya bu sürekli olacak böyle gördüğünüz gibi. Ve hedefe ulaşacağız biz de. İşin özü o yani. Ve hedefe ulaştık. Güzel.
Mitchell, Alona, can you hear me? You've got to keep moving.
Are you alright?
Can you move?
Copy. The boat's finished. We're on foot.
Extraction point is right above you. Top of the building.
How are we supposed to get up there?
Use your grapple.
Mitchell, you can grapple up over here. Another grapple point above us. Keep moving up. Contact! Get to cover!
Mesela en kötü şey, kanca çok güzel bir oyundu ama efektif değil. Keşke bundan sonra hep efektif olsaymış mesela. Ben olsaydım Advanced Warfare'in yapımcısı. Evet, yeni mekanik eklemek çok ekstra zorluk demek ama bu kancayı bu görevde açardım, bundan sonra efektif hale getirdim.
Container!
Nasıl yani? Eral Q'ya bastığı zaman oyuncu bir yerlere zıplamasın kancayla. Q'ya bastığı zaman abi Aa, gidemedim. Bir yere basmak yerine adamları kendine çekerek bitirebilsin mesela. Bir de takedown eklerdin. Mis gibi. Adam Q'ya bassın, adamı çeksin, takedownlasın. Hem oyundan keyif alsın, hem de kancayı burada gösterip bırakmamış ol. Daha kim var? Ben şu an görmüyorum bu arada. Bilerek koşuyorum şu an. Diğer bilgisayarıma göre siyahları gri tonlarda değil, tam siyah tonla gösteriyor.
Careful!
Yani renklerin her türlüsünü gösterdiği için böyle karanlık yerlerde düşmanı göremiyorum arkadaşlar.
Keep going!
Bir de sağdan sürekli ışık vuruyor bana.
Jump, Mitchell!
O yüzden bazen kolsuzluğum tutuyorsa özür dilerim. İşte bu ara sahnede de FPS sınırsız olduğunu oyun mala bağlıyor arkadaşlar. Tam anlamı yani hiç sansürleme gereği yok. Direkt mala bağladığı için bundan sonra FPS sabit.
You remember your old sergeant, don't you?
Bu arada görmez arkadaşlar da bunlarmış.
Let's get you out of here.
Bir önceki bölümde işte Metroid bölümündekiler efendim.
Warburg! What's the play, boss? Stand down! You're wrong about Irons. I'll hunt you down myself.
I'm not wrong.
Roof is clear. No sign of him. All right, inside. Now!
Ve bölüm sonu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. 7. bölümünü geride bıraktık. Ütopya bölümüyle karşınızdaydık. Macera 8. bölümden devam edecek. Asıl kötü ortaya çıktı. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.